Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Nefise Devre İletken'e hepiniz hoş geldiniz. altıncı sınıf iletken ve yalıtkan maddeler, direncin bağlı olduğu faktörlerin konu anlatımına hepiniz hoş geldiniz. Konularımız iletken ve yalıtkan maddeler, direncin bağlı olduğu faktörler. Bu sene iki konumuz var. Farklı. İletken ve yalıtkan maddeler hayatımızı kolaylaştıran pek çok araç gereç elektrik enerjisiyle çalışır. Ampulün ışık vermesi, televizyonun çalışması, fırının ısıtması ve benzeri birçok alet için elektrik enerjisine ihtiyaç vardır. Elektrik, e, elektrik enerjisinin üretildiği yerlere elektrik santrali adı verilir. Şimdiki görselimizde kömür yakıtlı bir elektrik santrali var. Gördüğünüz gibi uzun uzun, çok büyük. Yani bu resimden bile bu kadar büyük görünüyorsa yakından apayrı büyüktür. Elektrik santrallerinde üretilen enerji kablolar yardımıyla taşınarak evlerimize ulaşır. Ana kablodaki enerji daha ince kablolara, odalara dağıtılır. Bu ince kablolar duvar içinde prizlere ve anahtarlara bağlanır. Böylece elektrik evlerimize kadar taşınmış olur arkadaşlar. Çok uzun değil yani. Barajlarda üretilen elektriğin evlere iletimi. Şurada arkadaşlar şu görselde kendiniz bakabilirsiniz. İlk önce barajlardan şu şekilde gidiyor. Yine elektrik var. Maddeleri elektrik iletimi durumlarına göre iletken ve yalıtkan maddeler olmak iki gruba ayrılır. Arkadaşlar bunu e, bu sene neyde görmüştük? Madde ve ısıda görmüştük. Ama arkadaşlar şimdi açıklıyorum. Elektrik enerjisi iyi ileten maddeler iletken, elektrik, elektrik enerjisini iyi iletmeyen maddeler ise yalıtkan maddeler. Arkadaşlar burada e, orada ısıydı, burası enerjiyi. Bu arada arkadaşlar şu kısmı e, ekran görüntüsünü alırsanız sevinirim. Çünkü bu genelde sınavlarda çıkar. Önemli. Yazım kötü biliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar aşağıda çevremizde bulunan bazı iletken, iletken katı ve sıvı maddeler yer almaktadır. İletken maddeler iletkenler yani. Katı iletkenler lehim, çelik jant, altın yüzük, çinko tabak, gümüş kolye, bakır tencere, demir tornavida, alüminyum folyo, kurşun kalem ucu. Sıvı iletkenler çay, sirke, asit su, tuzlu su, limonlu su, deniz suyu, turşu suyu, maden suyu, musluk suyu. İletken maddelerin yanı sıra günlük hayatta kullandığımız yalıtkan maddeler de bulunmaktadır. Bunu da biliyoruz. Söylemiştik daha demin. Aşağıda bazı yalıtkan, e, yalıtkan katı ve sıvı maddeler yer almaktadır.
Yalıtkan maddeler yani yalıtkanlar, katı yalıtkanlar, defter, plastik kap, e, tahta kaşık, yün kumaş, ipek gömlek, kağıt parçası, seramik tabak, porselen fincan, otomobil e, lastiği, yağ, saf su, ispirto, kolonya, şekerli su, alkollü su, zeytinyağı, mürekkepli su, mazot yani motorin. Motorin daha çok kullanıldığı için de yazdım. İletken ve yalıtkan maddelerin kullanım alanları. İletken ve yalıtkan maddelerin kullanım alanları genelde birden fazla olma, birden farklı olmak birlikte bu iki maddenin bir arada kullanıldığı yerler de vardır. Örneğin elektrik kabloda ya da elektrik devrelerinde iletken ve yalıtkan maddeler bir arada kullanılır. İletken arkadaşlar şu bakır kısmı, yalıtkan ise şu plastik kısmı. Yalıtkan plastik kısmı, iletken şu kısmı. Yalıtkan yine dış plastik kısmı, yalıtkan içindeki teller. İç, pardon, iletken içindeki teller. Yalıtkan dış kısmı şuradaki plastiklere. Şurada da var aynı şey. İletken içindeki demir. Yalıtkan e, içindeki e, şunlar. Söyleyemedim hepsini. İçindeki ise şuradaki kısım. Yalıtkan e, şuradaki plastik kısım, iletken ise demir kısım. Buraya arkadaşlar hemen ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Bekliyorum. Aldınız galiba, devam ediyorum. Elektrik çarpmalarından korumak için şunlara dikkat edilmelidir. Elektrik direklerine tırmanmamak, bir prize birden fazla fiş takmamak, prizlerin üzerine kapak takılmalı, elektrik kablosunu ısıdan uzak tutmak, elektrik araçlarının T S E yani Türk Standartları Endüstrisi belgesi kullanılmalıdır. E, yıpranmış fiş, kablo ve prizleri kullanmamak, elektrik prizlerine herhangi bir cisim sokmamak, banyo gibi ıslak ortamlarda elektrik araçları kullanmamak, elektrikle çalışan araçları top, topraklama hattı konulmalıdır. Elektrik çarpması sonunda yapılacaklar arkadaşlar çok önemli. Burayı da ekran görüntüsünü alın, hemen bekliyorum. Tamam, elektrik sigortası kapatılmalı, çıplak elle çarpılan kişi dokunmamalı, kişi giysiden ya da yalıtkan bir madde ile güvenli bir alana çekilmeli, en kısa zamanda yüz on iki acil servis aramalı ve sağlık görevlileri genel, e, gelene kadar herhangi bir müdahalede bulunmamalıdır. Uf. Elektriksel dirençteyiz arkadaşlar. İkinci konu. Elektriksel elektrik enerjisini iyi ileten maddelere iletken madde denildiğini bir önceki konumuzdan öğrenmiştik. Acaba bütün iletken madde iletken elektrik enerjisini aynı şekilde mi iletir? Isı iletken maddelerin iletkenliğini birbirine farklı olduğunu biliyoruz. Elektrik iletkenliği de benzer şekilde farklılık gösterir. Aşağıda bazı maddelerin elektrik iletkenliğine göre sıralanışı verilmiştir. Tabloda iletkenlik soldan sağa doğru azalmaktadır. Gümüş, bakır, altın, demir, kalay, korbo, korbo, karbon.
Elektrik enerjisinin iletimi kullanılan iletken maddelerin özelliklerine bağlı olarak bazı durumlarda kolay, bazı durumlarda ise zor olmuştur. Maddelerin elektrik enerjisinin iletimine karşı göster- gösterdikleri zorluğa direnç denilmektedir. Direncin birimi ohm'dur. Ohm, zaten arkadaşlar benim dirençle ilgili videomda da vardı. Ee, ohm ve şu semboldür. Atnal'a benziyor. Sembolüyle gösterilir. Direnç birimi onu ilk olarak bulan George Simon Ohm'dur. Ee, George Simon Ohm'muş. Anısına soyadı olan Ohm verilmiştir. Elektriksel devrelerinde kullanılan direnç örnekleri. Elektrik devrelerinde kullanılan devre elemanlarının direnci ohmmetre direnç ölçeriyle ölçülür. Ohmmetre direnç ölçer. Elektronik direnç adı verilen parçaları özellikle elektrik devrelerinde kullanılan elektrik enerjisini azaltmak amaçlanmaktadır. Dirençlerin çoğu yapılarını elektriği iyi iletmeyen bir madde olan karbon içerir arkadaşlar. Şu şekilde. Ben size bunun e, videosunu da atacağım arkadaşlar short şeklinde. E, takipte kalın. Direncin bağlı olduğu faktörler bütün iletkenler üzerinde geçen elektrik enerjisi farklı miktarlarda zorluk gösterir. Yani bütün iletkenlerin sahip olduğu bir direnç vardır. Bir iletkenin direnci iletkenin boyuna, dik kesit alanına, kalınlığına, iletkenin cinsine göre değişir arkadaşlar ve kalemi elimize alıyoruz. Ee, şu kısmı mutlaka lütfen ekran görüntüsüne önemli. Çok kötü yazdım. Geçtim. Birinci iletkenin boyu. Bir iletkenin uzunluğu arttıkça elektrik iletimi zorlaşır ve direnci artar. Uzunluğu azaldıkça elektrik iletimi kolaylaşır ve direnci azalır. Yukarıda verilen iletken tellerinin kalınlıkları aynı fakat boyları farklıdır. Boyu uzun olan iletken telin direnci boyu kısa olan telin direncinin iki katı büyüklüğündedir. Buna göre iletken bir telin direncinin boyu ile doğru orantılı olduğunu söyleyebiliriz. İkinci, iletkenin dik kesit alanı kalınlığı yani arkadaşlar. Bir iletkenin dik kesit alanı yani kalınlığı arttıkça elektrik iletimi kolaylaşır ve direnç azalır. Yukarıda verilen iletken tellerin boyunun uzunluğu aynı fakat kesit alanları farklıdır. Kesit alanları küçük olan iletken telin direnci kesit alanı büyük olan telin direncinin iki katı büyüklüğündedir. Buna göre iletken bir telin direncinin dik kesit alanı ile ters orantılı olduğunu söyleyebiliriz.
Ay. Allah işte. İletkenin cinsi üçüncü. Her iletkenin bir elektrik direnci vardır. Bu direnci maddeden maddeye değişir. Bakır tel, gördüğünüz gibi, altın tel, demir tel. Yukarıda aynı boy ve kalınlıkta verilen farklı iletken dirençleri farklıdır. Buna göre iletken bir telin cinsi değiştiğinde elektriksel direncinin de değiştiğini söyleyebiliriz. Arkadaşlar şu kısmı da sileyim hemen. Önemli. Geçtim. Ampul de bir dirençtir arkadaşlar. Ee, bir elektrik ampulünün içerisinde filaman adı verilen iletken bir tel bulunmaktadır. Filaman teli tungsten metalinden yapılmış ince uzun bir teldir. Fakat küçük bir yer, yere sığabilmek için spiral şeklinde kıvrım, kıvrımlı bir hale getirilmiştir. Tungstenin e, direnci çok yüksektir. İçinde elektrik enerjisi geçtiğini ısınıp kızarak ve çevreye ışık yayarak hale gelir. Tungsten iki bin beş yüz ile üç bin e, derece Celsius'a kadar kopmadan dayanabilir. Arkadaşlar videomuz burada bitiyor. Yıldızlı sorunu yorumlarda bekliyorum. Hadi kendinize iyi bakın. Bay bay.